Ben PUBG'yi bırakmam ki, bana ne?
Enes ne yapıyorsun oğlum? Ay yüzünü kapatıp uyumuş bu ya. Boğulacak, kapatmış yüzüne kadar çekmiş battaniyeyi. Yine PUBG oynuyormuş. Ay be oğlum sen akıllanmayacaksın. Ama bu sefer sana terlik atmayacağım.
Vallahi.
Atmayacağım.
Oley be, sonunda terlikten kurtuldum be. <laughs>
Aynen kurtuldun terlikten, atmıyorum bundan sonra.
Oh hayır ya.
Enes ne yapıyorsun oğlum?
Hiç yok bir şey. Sallanıyorum.
Sallandığını ben de görüyorum. Neden moralin bozuk onu sordum sana.
Sorma işte. Ben yatıyorum.
PUBG'de mi oynamak istemiyorsun?
Ay ne kadar mutlusun. İstemiyorum.
Hadi hadi sen PUBG oynamadan duramazsın. Al oyna.
Sen ciddi misin?
Evet ciddiyim, bak başlatıyorum.
Vallahi hiç oynayasım yok ama seni kıramayacağım ya. Çok ısrar ettim, ver.
Lades nasıl kandırdım ama nasıl yutturdum sana?
Ne ladesi ya?
Sen de ayılamamışsın PUBG beyni, ben seni ayıltacağım.
Ah, ah dondum. Ronaldo geldi be, Ronaldo.
Biraz yavaş oyna be, PUBG oynuyorum burada.
Allah oynarsan oyna, annem bana acımıyordu.
Enes biraz sessiz olursa birinci olacağız arkadaşlar. M416'sı olan var mı?
Enes biraz sessiz olsa birinci olacağız arkadaşlar.
Sus be, ben sana PUBG oynarken böyle davranmıyorum. Saygılı ol biraz.
Sus be, ben sana PUBG oynarken böyle davranmıyorum. Saygılı ol biraz.
Enes bak, son 5 kişi kaldı. O top bana yanlışlıkla gelirse seni gebertirim.
Enes bak, o top bana yanlışlıkla gelirse seni gebertirim.
Al, bilerek atıyorum be.
Bak o top bir daha bana gelirse.
Ronaldo. Bu ne lan?
Enes PUBG'yi bana da yükleyelim oğlum. M416 kullanacağım. Birinci olacağım.
Şaka mı bu ya? Rüya mı görüyorum?
Şaka değil ya, ben de yüklemek istiyorum. Ben de oynamak istiyorum.
Anne sen oynayamazsın ya. Bak arkadaşlarım çağırıyor. Ben oynayacağım ya.
Oynatmam ki o oyunu sana.
Ne demek oynatmam ya? Oynayacağım işte ya. Git. Git.
İyi o zaman sen bilirsin.
Ne yapıyorsun sen ya?
Anneye ayı atılır mı?
Ah başım, ah ah.
Enes PUBG'yi yükledim oğlum. İlk oyundan bir leş nasıl?
İlk oyundan bir leş mi? Leş.
Leş derken ne anlamda leş?
Leş derken çok iyi. Çok çok iyi. Yani ilke göre bayağı iyi.
Teşekkür ederim oğlum. Yakında üç parmak oynayacağım. Biri bana dedi ki senin leşin botmuş.
Leşin bot mu dedi? Yani bırak şu oyunu ya.
Dün de yüklemedim. Kendi imkanlarımla yükledim.
Yeter be, bıktım şu terlikten.
Kafama geliyordu. Ne yapıyorsun sen ya?
Enes, PUBG kaskıyla ilgili bir şey buldum oğlum.
Aa, ne buldun?
Bak şimdi oğlum, çok iyi izle. Nasıl?
Wow.
Oho, o da bir şey mi?
Vay be, açmışsın kendini. Bana da bir numara yap be.
Ben de bunu demeni bekliyordum. Al sana numara. Enes, ne yapıyorsun oğlum?
PUBG'yi bıraktım, gitar çalışıyorum anne.
PUBG'yi bırakmana çok sevindim oğlum. Çal da biraz ben de dinleyeyim.
Tabii ki de dinleyebilirsin anneciğim. Hemen çalıyorum. M416 Kar 98.
M416 K98 gene PUBG ile ilgili değil mi bu be yavrum?
Doğru söylüyorsun ya. Kafam yine PUBG'ye gitti ya.
Sen gitar kursuna değil PUBG kursuna git bence.
Hay başlayacağım sizin topunuza ya.
Enes, ödev mi yapıyorsun oğlum?
Ödevim bitti, resim çiziyorum. Çok güzel bir resim çiziyorum.
Zaten resim kabiliyetin çok yüksekti senin. Derslerin hep 5'ti. Bana çekmişsin. Ben de bakacağım, çok merak ettim. Çok güzel çizmişsindir eminim.
Hayır olmaz, bu çok önemli bir resim. Bunu hayatta gösteremem. Acayip enteresan bir resim.
Hayır, bakacağım o resme. Sesini yükseltme bana. PUBG var o resimde değil mi?
PUBG olsa gene iyi. Olsun ya. Bakabilirsin, benden günah gitti.
Terlik atma onur belgesi. Sen görürsün şimdi. Ben de dalga geçersin ha. Bunu da belgeye dahil etmeyi unutma.
Oh, oh.
Enes.
Efendim anne.
Ne yapıyorsun sen öyle battaniye bürünmüşsün?
Çok soğuk anne. Soğuklar bir anda geldi. Isındıra ısındıra gelmedi ki.
PUBG oynasan hemen ısınırsın. Buggy'ye bin gez bakalım.
8 saatten beri PUBG oynuyorum burada. Hala ısınmadım ya.
8 saat PUBG'de ne arıyorsun sen?
Drop arıyorum, AVM arıyorum, Kar 98 arıyorum, Scarlight.
Scarlight AVM K98 seni ısıtamamış. Ben şimdi seni ısıtacağım.
K98 değil, Kar 98.
Anneyle dalga geçilmez.
Aa!
Aa, aşkım işaret şeyi buldum. İyi aferin bulduysan da birinci olmadık sonuçta. O kadar sevinmenin anlamı ne? Aşkım M416 buldum. Lan ne yapayım M416 bulduysan ne yapayım? Aşkım 3 çanta da buldum, sana vereyim mi? Lan ne yapayım 3 çanta bulduysan ne yapayım? Bende de var ya. Aa, drop düştü, drop düştü. Şu drop'a gidiyorum ben, drop'a gidiyorum. Hani nerede? Dur bekle, dur bekle, beraber gidelim. Ya beklesene, ya beklesene beni. Beklemeyeceğim ben seni, kolsuz. Git geber, oynamıyorum ben bu oyunu.
Enes, M416 sesleri geliyor. Ne oluyor burada?
Yok anne, o M416 sesi değil.
AVM sesi o.
Ne sesi olduğu beni alakadar etmez. Derhal elinizdeki telefonları bırakın.
Tamam anne.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yok siz laftan anlamayacaksınız. Ben şu yılanın başını bir ezeyim.
Oh! Oh! Ne gülüyorsun be? Hadi beyler, son 10 kişi kaldı. Birinciyiz bu el. Hadi.
Son 10 kişi. Oğlum bana ne son 10 kişi kaldıysa, biraz sessiz ol lan, kitap okuyorum burada.
Sen sessiz ol. Birinci olacağım burada.
Lan ben sessizim zaten.
Al işte düştüm senin yüzünden, birinci olamadım ya. Bulut'ta birinci olamadım.
Evet, PUBG'de birinci olamadın. Ama gerçek hayatta birinci olmak ister misin Enes?
Olur. Nasıl olacak şimdi o?
Eğer ki gerçek hayatta birinci olmak istiyorsan kitap okuyacaksın oğlum.
Tamam abi, bundan sonra ben de kitap okuyacağım. Hatta hemen başlıyorum.
Enes, sınav sonuçları açıklanmış oğlum. Bir bak bakalım kaç almışsın.
Şaka yapıyorsun. Ne ara açıkladılar ya? Allah Allah. Sonra bakarım.
Hayır, şimdi bakacaksın. Niye yani? Düşük mü bekliyorsun?
Tamam, hemen bakıyorum. Oo, notlar harika harika. Okuyorum. Hazır mısın? 3'ten geriye say.
Aferin benim oğluma. 3, 2, 1.
Matematik 1, fen ve teknoloji 85. Beden eğitimi 100. Türkçe 3, din kültürü 10, sosyal bilgiler 70. Oo.
Din kültürü kaç anlayamadım.
Anneciğim kızma ama 10.
Din kültürü nasıl on olur be yavrum Enes? İnanamıyorum sana. İnanamıyorum.
Patlatacağım artık topunuzu ya.
Enes ödevini yaptın mı?
Evde unuttum hocam.
Kendini de unutsaydın evladım. Osman sen yaptın mı ödevini bakayım?
Hocam sayfaları karıştırmışım. Dünkü verdiğiniz ödevin sayfasını yapmışım.
O sayfaları dün derste beraber yaptık zaten. Döndü, sen niye canlı derse katılmadın?
Hocam elektrikler gitti, derse katılamadım.
Aynı apartmanda oturuyoruz. Nasıl elektrikler gitti? Kamil sen ne yapıyorsun orada?
M416 buldum.
M416 mı?
Aa.
Beyler mide gelin mide, herkes burada hadi. Üf, efendim.
Canım, sabahtan beri seni arıyorum. Neredesin?
Oyun oynuyorum hayatım. Söyledim sana oyuna gireceğim diye.
Oyun oynuyorsun da baktın ki 10 tane çağrı var. Demek ki önemli bir konu değil mi?
Yani olabilir, evet, doğru söylüyorsun.
Bundan daha önemli şeyler var. Yani şu anda bir sıkıntılı bir durumum var ve acil çözülmesi gerekiyor. Ve sen açmıyorsun yani oyundan dolayı.
Peki hayatım, pardon, kusura bakma, özür dilerim. Dinliyorum.
Seni özledim. Ne haber?
Enes. Kaç saattir Fatih'e kasmaya çalışıyor, uyuyakalmış bu. Enes!
Anne biz aynı haritaya nasıl düştük?
Ne bileyim hangi haritaya düştük? Hangi haritadayız şu an?
M416'ya dipçik lazım.
Sana da bir çalışan beyin lazım.
Anne karı sen mi aldın?
Ne karısı oğlum?
Ah canım gidiyor, bana sıkıyorlar.